Merhaba. Bu sunumumuzda müşteri memnuniyeti yönetim sisteminden ve bağlı konulardan bahsedeceğiz. Doğrudan doğruya ilgili standardı e, anlatmak, aktarmak yerine öncesinde e, bu standartta yer alan bazı terminolojik bilgilerden, kavramsal ve teorik arka plandan bahsedeceğiz. İlgili kavramların açıklama, açıklamasını yaparak başlayacağız. Müşteri kavramı en basit şekilde bir hizmet, mal ya da herhangi bir gereksinimine bir bedel ödeyerek satın alan kimse şeklinde tanımlanabilir. Bu en geniş, en genel tanımlamadır. Müşteri son kullanıcı yani tüketicidir aslında ve insanlık tarihi geçmişten günümüze kadar üç önemli aşamadan geçmiş ve dönüşüme de uğramıştır. Bu aşamalardan ilki tarım toplumuna geçiştir. Yaklaşık on bin yıl önce bazı avcı ve toplayıcı gruplar yaşamlarını sürdürebilmek için evcilleştirilmiş hayvanları yetiştirmeye ve belirli toprak parçalarını ekmeye başlamışlardır. İnsanoğlu tarım devrimiyle birlikte yerleşik düzene geçmiştir. Bu genel kabul gören temel insanlık hayatının başladığı ve doğup bugünlere kadar geldiği süreç bu şekilde tarif edilmektedir. Müşteriyle ilişkinin, bağlantının sürekli olması mutlaka satışla bağlantılı olmak zorunda değildir. Müşteri ilişkilerini daima dinamik ve canlı tutmak da gerekir. Gözden uzak olan, gönülden de uzak olur sözü bu konuda iyi bir rehber olabilecek niteliktedir. Yani işletme ile, işletme ile müşteri arasında sadece satış odaklı formel bir ilişki kurmak yerine satıştan bağımsız daha enformel ilişkiler, örneğin özel günlerin hatırlanması, S M S mesajıyla da olsa e, kutlanması, e, hiç akılda yokken, hatırda yokken o işletmenin yeniden zihindeki yerinin tazelenmesine yol açacaktır. Bu da bağlantının kopuk kopuk olmasındansa e, düşük profilde de olsa dönem dönem süreklilik arz etmesi gibi bir olumlu durum yaratacaktır işletme açısından. Kaliteyi tanımlamak amacıyla zorunlu kalite ve cazip kalite olmak üzere iki boyuttan söz etmek mümkündür. Zorunlu kalite, müşterinin üründen mutlak beklentilerini ifade etmektedir. Eğer bu karşılanmazsa müşteri tatmin olmaz. Yani temel boyut olarak da adlandıracağımız zorunlu kalitedir ve iş, e, müşteri özellikle e, satın almış olduğu ürün ya da hizmetten karşılık anlamında bu kısma bakmaktadır. Örnek verilecek olursa ürün güvenilirliği, kullanım kolaylığı zorunlu kalite ile ilgili unsurlardır. Cazip kalite ise mevcut beklentilerin üzerinde müşterinin beklemediği, talep etmediği, hakkında önceden de fikir sahibi olmadığı özellikleri ve bu tür özelliklerin geliştirilmesiyle ilgili bir kavramdır. Örnek verilecek olursa binek otomobillerinde ani darbelere karşı hava yastığı geliştirilmesi cazip kaliteye bir örnektir. Fakat cazip kalite belli bir süre geçtikten sonra müşterinin bu özelliği benimsemesi ve talep etmeye başlamasıyla zorunlu kaliteye de dönüşür.
Evet, I S O on bin iki belgesinin nasıl alınacağı da bu şekilde e, açıklandıktan sonra bu e, sunumun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu sunumun hazırlanmasında kullandığımız kaynaklar şurada gördüğünüz kaynaklardır. Bu kaynakların bizzat kendileri ve bu kaynakların kullandıkları diğer ikincil ya da üçüncül kaynaklar, alıntılar da e, yine bu sunumun hazırlanmasında faydalanılmıştır. Faydalı olması e, dileklerimizle iyi çalışmalar e, diliyoruz. Başarılar, e, teşekkürler.